Şimdi dalgalarla ilgili arkadaşlar temel bilgilerden bahsetmiştik geçen dersimizde. Şimdi de yay dalgalarını birazcık daha böyle ayrıntısıyla inceleyeceğiz. Şimdi yay dalgalarında sarmal yayda atmanın hızının nelere bağlı olduğunu inceleyeceğiz. Yani şimdi şöyle düşünüyorum. Bir tane yayım var. Bu yay üzerine bir kuvvetle bir sarsıntı oluşturdum. Burada bir dalga hareketi oluştu. Bu dalganın hızı. Şimdi düşündüğünüz zaman mesela günlük hayattan kuvvet ne kadar fazlaysa, yani ne kadar büyük bir kuvvet uygulamışsam o kadar hızlı hareket etmez mi? O zaman dalganın hızı kuvvetle doğru orantılı gelmiş oluyor. Bunu bir aklımda tutuyorum. Daha sonra acaba bu hızın yayın kalınlığıyla da bir ilgisi var mı? Kalın olursa, yayını sert olursa o zaman daha yavaş hareket edecektir. Tabii yayın bu kalınlığının yayın boyuyla da bir ilişkisi olabilir. İşte bütün bu söylediklerimizi bir formül haline getirdiğimiz zaman dalganın hızı, hız için V diyorduk yaylarda. Yani hızı V ile gösteriyorduk zaten de yay için konuşuyoruz şimdi. Bunun da şöyle kök içerisinde F kuvvetle doğru orantılı bölü şöyle mü harfiyle gösterdiğimiz bu mü dediğimiz şey de ne? Şöyle yazalım mü. Yayın birim uzunluğunun kütlesi diye geçer. Yayın birim uzunluğunun kütlesi. Bakın bu kavramı da biraz açalım. Mü böyle kuyruklu bir M gibidir bu. Mü dediğimiz yayın birim uzunluğunun kütlesi ise yayın kütlesi ama 1 metresinin, yani birim uzunluğu dediğimiz zaman L. İşte bizim için mü dediğimiz şey aslında kütle bölü uzunluk gelmiş oluyor. Yani burada da M dediğimiz şey nedir bizim için? M kütle. L dediğimiz şey de ne? L de yayın boyu. Yani bunu istersen tabii şuradaki mü'nün yerine ne yaparsın? Sen sorularda gerekirse açarsın. Açtığımız zaman bunu ne derim? M bölü L diye ifade ederim. Dolayısıyla bu bağıntıyı da düzenlediğiniz zaman ne gelir? L'yi F'nin yanına alıyoruz değil mi? Ters çevirdiğimiz zaman F çarpı L bölü M diye gelir. Ama genelde şu şekliyle ifade ettiği için onun için mü harfini biz yayın birim uzunluğunun kütlesi diye söylüyoruz. Tabii ben buradan hani TYT sınavı için böyle bir şeyin geleceğini, formül üzerinden bir şey geleceğini zannetmiyorum. Gerçi MEB'in kitabında vardır bu. Ama bakın mantıken de zaten yorumlarken de biraz formülleri tabii böyle yorumlayarak gitmemizde fayda var. Yayda Atmanın hızı ne zaman fazla? Kuvvet büyükse büyük. Ama dikkat ederseniz birebir bir orantı yok. Köküyle gelmiş. Ama bunu yorum olarak akılda tutman zaten sınav için yeterli olacaktır. O zaman kuvvetle doğru orantılı, yayının sertliği ve kalınlığıyla da ters orantılı gelmiş oluyor. Yani kütlesi fazlaysa, yayın ağır bir yaysa ona göre daha yavaş hareket edecektir. Zaten mantıken sonuç olarak da çıkartıyoruz. Onun için fizik çalışırken arkadaşlar böyle biraz, yani sadece formülü ezberleyip de onun üzerinden değil de formüllerin bağlantısını kurarak ilerlemekte fayda var. Ki TYT'de artık daha fazla zaten biliyorsunuz yorumla karşılaşıyoruz. Şimdi yaylarda tabii biz artık yayı böyle sarmal şekilde değil de biraz çizim kolaylığı olsun diye böyle düz şekliyle ifade edeceğiz. Şimdi yaylarda şöyle aldığımız şu bir parçayı biz atma diye adlandırıyorduk hatırlarsanız. Şimdi bir tane yayınız var. Dikkat ederseniz yay böyle aynı kalınlıkta bir yay. Buradan bir sarsıntı verilmiş. Bu taraftan da bir sarsıntı verilmiş. Atmalar oluşturulmuş. Bu atmalar birbirlerine doğru geliyorlar. Bu atmalardan X atması ve Y atması. Şimdi bunlar karşılaştıkları zaman ne oluyor? Bunların şu A diye bahsettiğimiz şey şurası genişliktir. Yani dalga boyunun yarısına eşittir aslında bu. Değil mi? Bunu bir tam dalga olarak düşündüğünüz zaman böyle geliyor. Dalga boyu yani 4 birim geliyor. 2 birim bizim için şu genişlik diye ifade ediyoruz. Y dediğimiz şeyde hatırlarsanız dalgalardaki temel bilgilerden neydi? Genlikti. Genlik dalganın bir enerjisinin de ölçüsüydü aynı zamanda. Şimdi bizim burada inceleyeceğimiz durum ne? İki tane atma karşılıklı olarak geliyorlar. Bu atmalar geldi. Birbirleriyle karşılaştıkları zaman birbirlerinin içinden geçip aynen yollarına devam ediyorlar. İşte biz o geçişin bir an için nasıl olduğunu burada inceliyoruz. Ve tabii biz burada atmaları ideal atma olarak söyleriz. İdeal atma nedir? Yaydaki atmayı oluşturduktan sonra herhangi bir şekilde atmada bir sönümlenme olayı olmuyor. Yani normalde düşündüğünüz zaman ne yapar? Gider gider sürtünmeden dolayı bir süre sonra atma sönümlenir. Ama ideal atma dediğimizde yani ortamın sürtünmesi yoksa o zaman aynı ortam içinde atma aynı hızıyla devam edecektir. Biz bu bakış açısıyla zaten bunları hep inceliyoruz. Şimdi bunlar birbirinin içinden geçerken, tabii tam birbirlerinin içinden geçerken farklı anlar var. Ama biz şöyle bir genliğin maksimum ve minimum olduğu noktaları biraz incelemeye çalışacağız.
Şimdi baktığınız zaman zaten genişlikleri aynı. Genişlikleri aynıysa bunlar karşılaştıkları zaman da şuradan aynı genişlikte kalıyorlar. Yani burası tam karşılaşma anı, burası A olarak kalmış. Dikkat ederseniz şu genlikler. Genlik burada bir birim, burada da bir birim, yani birbirlerine eşit. Tam karşılaşma anında genlik ne oluyor? 2 birim oluyor. Yani burası bizim için genel ifadesiyle söylersem Y1 artı Y2 diye gelmiş oluyor. O zaman şu uzunluğu şöyle diyelim. Şuraya yazayım isterseniz. Y1 artı Y2'dir diye geliyor bu uzunluk. Daha sonrasında atmalar tabii hızlarını değiştirmeden birbirlerinin içinden geçiyorlar. Aynen yollarına, özelliklerini kaybetmeden. Yani biz ne demiştik ilk başta? Burasına genişliğini A demiştik. Y atması için konuşuyoruz. Bakın bu buraya geldi çünkü. O zaman bununki A olacak. Gene genliğini sorarsa size nedir diyorsun? Özelliğini kaybetmedi çünkü ideal atma Y2'dir diyorsunuz. Özür diliyorum. Düzeltiyorum. Y2'dir diyorum. Daha sonra bakın X atması içinden geçti, buraya geldi. O zaman buraya geldiği zaman gene ne yapıyor? Genişliği değişmiyor ve genliği de ne yapıyor? İdeal atma olduğu için genliği de Y1 dediğimiz aynı şekilde kalmış oluyor. Yani biz özetle şunu söylüyoruz. Atmalar birbirlerinin içinden geçerken özelliklerini kaybetmeden, yani hızlarını değiştirmeden birbirlerinin içinden. Şimdi atmaların arkadaşlar bir yansıması meselesi var. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi atmaları, bir atmayı mesela burada olduğu gibi göndermişiz. Bizim şu şekliyle çizdiğimiz bizim için sabit uçtur. Yani sabit uçu şöyle gösteriyoruz. Burasını bir sert bir duvar gibi düşünüyorsun mesela. Duvara bir yayı tutturmuşuz. Buradan bir sarsıntı vererek atma oluşturmuşuz. Biz bunu sabit uç diye adlandırıyoruz. Bir de bu duvara bir tane halka tutturmuşsun. Yani burası boşluk. Daha sonra ona yayı tutturmuşsun. İşte buna da biz serbest uç diye adlandırıyoruz. Şimdi buradan bir baş yukarı olarak bir atmayı gönderdik. Atma sabit uçta çarptıktan sonra yansıyor. Yani geri dönüşünü yansıma diye adlandırıyoruz. Ve nasıl bir şekil alacak? Şimdi bunu konuşacağız. Eğer sert bir şeyle karşılaşıyorsa burada, yani duvarla karşılaşmış, o zaman baş yukarı olarak gelen atmanız baş aşağı olarak çizeceğiz. Şimdi tabii bu çizimlerde şuna da çok dikkat edeceğiz. Şimdi ilk bakın duvarla karşılaşan uç ne oluyor? X ucu oluyor. Daha sonra Y ucu daha geride kalıyor. O zaman X yansımış olacak. Y de onun gerisinden gelecek. Bir de ne yapacak? Sabit uç olduğu için ters dönecek. Çizelim bakın şimdi beraber. Mesela şimdi şuradan yansımış olsa. Mesela yansıma halini buradan çizeceğim.
Tabii bu işi yaparken de buradan yazacağız birazdan. Bu işte arkadaşlar genlik, genişlik, hızda herhangi bir değişiklik yok. Yani atma hiçbir şekilde özelliğini bozmuyor. O zaman X ucu önce duvara çarptığı için ne yapacak? Onun önde olması lazım. Yani X ucu burada olacak. Bakın dikkat ederseniz şuradaki kavis biraz daha dik. Bu birazcık daha yatık. Buna dikkat ederek çiziyorum. Yani şuradan şöyle bir nokta alsam mesela bizim atmamız ne oldu? Şuradan şöyle bir şey oldu. Böyle geldi. Şimdi bu uçlarını da isimlendirdiğiniz zaman bakın önce çarpan daha ileri gitti. Yani X ucu burada olmuş oldu. Y ucu da burada olmuş oldu. Hızını gene dediğimiz gibi değiştirmedi ama hızını değiştirmediği tepe taklak olduğu, yani baş yukarı olan atmanız baş aşağı döndü. Aynı hızda, aynı genişlikte, aynı genlikte atma özelliğini kaybetmedi. O zaman şöyle diyebiliriz. Sabit uçta şimdi yansıdıktan sonra ne olur? Baş yukarı gelen atma, ne diyelim, baş yukarı gelen atma sabit uç olduğu için baş aşağı oldu. Aşağı oldu. Bu süre zarfında ne dedik? Hız, genlik, genişlik değişmez. Yani atma ne yapıyor? Özelliğini korumuş oluyor. Şimdi gelelim serbest uça. Serbest uçta dediğimiz gibi ne var? Burada gene bir boşluklu yapı var. Bu boşluklu yapıyla karşılaştığı zaman serbest uçsa arkadaşlar baş yukarı gelen atma gene baş yukarı kalıyor. Bakın şimdi şöyle şuradan döndükten sonraki halini çizmeye çalışacağım size. Bakın özelliğini kaybetmeyeceği için genişliğini aynı çiziyorum. Genliğini aynı çizmeye çalışıyorum. Bu uç ne oldu? Önce çarptığı için önce gelecek. Yani şuralarda falan desek. Atmanın bakın şu genişliği 2 birim ya. Burası daha dik. Bunu da dikkate alarak çizmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey oldu. Burada da şimdi uçların şöyle isimlerini yazalım dersek. X ucu bakın daha dik olan kısım. Burası X ucu olmuş oldu. Burası da bizim için Y ucu olmuş oldu. Gitti, döndü. Yani hız ne tarafa doğru oldu? Bu şekilde de hızı olmuş oldu. Burada da o zaman şunu söyleyebiliriz. Serbest uç olduğu zaman ne demek bu? Baş yukarı gelen atma, baş yukarı gelen atma ne yapıyor? Baş yukarı kalıyor. Baş yukarı Olur. Gene burada söylediğimizin aynısı geçerlidir. Hız, genlik, genişlik değişmez. Hız, genlik, genişlik. Yani atmanın özelliği genişlik değişmez diyoruz. Bakın zor bir tarafı yok aslında. Şekilleri zaten seçenekli olduğu için sorularda da ÖSYM'nin sorularında seçeneklerden böyle bakarak kolay bir şekilde eleyerek bunları rahat bir şekilde yakalıyorsunuz. Şimdi atmaların birbiri içinden geçmesinde arkadaşlar şöyle birkaç bir şey inceleyelim. Şimdi X ve Y atmaları var. Birbirlerine doğru geliyorlar. Dikkatinizi çekeyim. Bir saniyede bir bölme ilerlesinler demişiz. İkinci saniyedeki karşılaşma anlarını çizelim istiyoruz. Şimdi bunlar karşılaştıkları zaman anını çizelim. Karşılaştıkları zaman nasıl bir görüntü olacak? Şimdi buna bakalım. Şimdi her şeyde saniyede bir bölme geliyorsa bakın şu ucu alıyorum şu anda. Diyelim ki bu uç şöyle buraya geldi bir saniyede. Buraya geldi 2 saniyede. O zaman bu uç ne oluyor? 2 saniyede buraya geliyor. Dolayısıyla atmanızın görüntüsü şöyle bir şey oluyor. 2 saniyede bu. Şöyle isterseniz şöyle de diyelim mi? Şurası K ise burası L ise bakın şuna da dikkat ediyorsun. Burası 1, 2 saniye ise K ucu buraya geldi. O zaman bu uçta 1, 2 saniyede buraya gelmiş oldu. Değil mi? Bunlara dikkat ediyorum. Şimdi şu anda biz ne yaptık? X atmasını şöyle birazcık ilerletmiş olduk. Aynı şekilde ne yapıyorum? Y atmasını ilerletiyorum. Şu ucu tuttum. Buna ne diyelim? X diyelim mesela. 2 saniye ilerletiyorum. 1, ikinci saniyeye geldi. Bakın L ile X şu anda ne yaptı? Çakıştı. Burasına da Y dersek burası da 1, 2 oldu. O zaman Y de buraya geldi. Yani atma şu anda ne yaptı? Şöyle şuraya geldi. Şu anda karşılaştılar. İkinci saniye anı böyle. Şimdi bu bir anlık nasıl görünür bakın. Şimdi nedir? Genişlikleri ikisinin de aynı. Birer kare birer kare. Genlikleri 1'e 2 verilmiş. O zaman ne olacak? Burada 2 birim genlik, burada 1 birim genlik varken bir birim bir birimi sönümleyecek. Yani o zaman şu tam karşılaşma anında tam yerine çizmiş olayım. Burada bir birimlik bir genlik oluşacak. Ondan sonra böyle olacak. Yani tam karşılaşma anlarında ikinci saniyede bu şekilde bir görüntü elde etmiş olacak. Şimdi bu söylediğimizi gene bir örnek üzerinden incelemeye çalışalım. Bakın burada da ne diyor? Tabi sorularda bizi birazcık daha hani zorlamak adına ne yapacak? Böyle biraz farklı şekiller verecek. Bunlar üzerinden biz soruyu görmeye çalışacağız. Şekil 1'deki X atması, şekil 1'deki X atması diyerek onu da belirtelim. Şu.
X atması bir Y atması ile girişim yaptığında atmaların görünümü şekil 2'deki gibi oluyor. Yani bir Y atması var. İkisi böyle bir girişim oluşturacak ve sonuçta bunu elde edeceksin diyor. Y atması nasıl olabilir demiş. Bakın şunu elde etmek için şimdi Y atmasını nasıl çizmem gerekiyor? Bunu biraz düşünmemi istiyor. Şimdi bakın dikkat ederseniz ne olmuş? Şuradaki üçgen parça gitmiş. O zaman buranın sönümlenebilmesi için bir kere baş aşağı bir atma olması lazım. Baş aşağı ve üçgen şeklinde bir şey yaparsak o zaman olmaz mı? Yani şöyle, şurasını şöyle çizdim. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle. O zaman bakın ne oluyor? Şu üçgen şurasını yok etmiş. Bu üçgen de burasını yok etmiş ve daha sonrasında bu kalmış oluyor. O zaman girişim yapacak Y atması da bu şekilde bir atma olabilir diyoruz. Tabii şu anda biz bunu kafadan çizdik. Hani nasıl olabilir diye böyle kendimiz bir yorum yaptık. Sınavda senin karşında seçenekler olacağı için alt tarafta seçeneklerden de biraz eleyerek görmen daha da kolaylaşacaktır. Şimdi şöyle anlattığımız konuyu arkadaşlar örneklerle pekiştirelim istiyorum. Şimdi ilk örneğimizde ne var? K ucu sabit. Şu sabit uçtu biliyorsunuz. L ucu serbest olan bir yayda üretilen şekildeki özdeş atmalar saniyede bir bölme ilerliyor diyor. Bu bizim için hareketli uç, serbest uç. Burası da sabit uçtu. Bu atmaların da özdeş olduğunu söylüyor ve zaten karelerden de görüyorsunuz. Buna göre atmalar bulundukları konumdan itibaren kaç saniye sonra birbirini bir an için yok eder diyor. Şimdi tabii soruda seçenekler veriliyor. Seçenekler üzerinden denemek de mümkün ama şimdi şöyle biz bir ilerleyelim. Mesela diyelim ki 3 saniye sonra bunların konumu ne olacak gibi 3 saniyeden bir bakayım istiyorum. O zaman şu ucu aldım. Bakın bu ucunu şöyle ben ne diyeyim ben buna? X ucu diyeyim mesela. X ucunu 3 saniye ilerletsek. Burası bizim için ne oluyor? Sabit uç. Sabit uçta tepe taklak oluyordu. O zaman 3 saniye ilerletiyorsun. 1, 1, 2, 3. Yani 3. saniyede nereye geliyor? X ucu buraya gelmiş oluyor. Bunun arka tarafı da var. Arka tarafını da böyle tamamlıyorsun. Yani şu uç da şuraya gelmiş oldu. Baş yukarı gelen atma sabit uçta baş aşağı olarak döndü. Şimdi böyle bir şekil elde etmiş olduk. 3 saniye için yürüyoruz tekrar. Buraya bakıyorum. 3 saniye ilerletiyorum şimdi şu ucu. Buraya da mesela Y demiş olayım.
3 saniye ilerlet. 1, 2, 3. Bakın Y ucu ne yapıyor? Şuraya alıyorum. Y ucu buraya gelmiş oluyor. Y ucu burada. Arkasını da tamamlıyorsun. Tabi burası nasıl uç? Hareketli uç. Serbest uçta baş yukarı atmayı baş yukarı olarak çiziyorum. Yani şöyle bir şey çiziyorum. Şimdi o zaman bu böyle gelirken bu böyle geliyor. Bakın şu anda daha karşılaşma anını yakalamadık. Yani bunların konumları şu anda çizmiş olduğumuz bizim için nedir? 3. saniye. 3. saniyede böyle. Biz şimdi bunları karşılaştıralım. 3 saniyeydi. Mesela bu 3'tü. 4'te buraya gelir. 5'te, 4'te buraya geldi. Bu uçta ne yaptı? Bir 4'te buraya gelmiş oldu. Bakın 5. saniyede ne olacak? Bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek. Yani o zaman şurası bizim için kaçtı? Şu uçtan tekrar tutarak söylüyorum. Bu uç bizim için 3. saniyeydi. 3, 4, 5. 5'te bu buraya gelmiş oldu. Yani şöyle baş aşağı oldu. Şurası 5. saniyede. Daha sonra bunu da 5. saniye için ilerlet. Burası da 3'tü. 4, 5 yani buraya gelmiş oldu. Yani şu anda bu da ne oldu? 5. saniyedeki durum olmuş oldu. O zaman 5. saniyede bunlar ne yapar? Birbirlerini sönümlerler. Doğru cevabınız da buradan kaç saniye geliyor? 5 saniye gelmiş oluyor. Gene bakın benzer bir örnekte şöyle demiş. Uçlarından gerilerek X ve Y atmalarından bağlanan yayın KL ve MN aralıklarında T0 eşittir 0 anda şekildeki oklar yönünde hareket eden eşit genlikli iki atma vardır demiş. Yani şekli bize anlatıyor. Buraların ne olduğunu, sabit uçlar olduğunu söylemiş. Bunların genliklerinin eşit olduğunu söylemiş. Özdeş atmalar şekilde de görülüyor. Hareket eden eşit genlikli iki atma vardır. Bu atmalar hangi aralıkta birbirini bir an için yok ederler diyerek bu sefer de benzer soruyu ne yapıyor? Aralık üzerinden sormuş oluyor. Gene biz bunların arkadaşlar burada olduğu gibi her bir karede bir saniye ilerlediğini varsaysak, mesela bunlardan ne yapalım biz? Dördüncü saniyeye bakalım mesela bir. Dördüncü saniyede nasıl bir konum alıyorlar ve nerede bulunuyorlar? Bakın şu ucu 4 birim ilerletiyorum. Tabi sabit uç olduğu için tepe taklak dönecek. Bu uç nereye denk geliyor ona bakıyorum. 4 saniye ilerlet. 1, 2, 3, 4. Bakın nereye geldi? Şuraya geldi. Arkasındaki ucu da buna tamamlayacağız. Şu anda atmanız ne oldu? Baş yukarıydı. Sabit uçla karşılaştığı için baş aşağı geldi. Yani böyle bir şey oldu. Şu anda bu atma ne oldu? Gitti. Bu tarafa doğru döndü. Biz bunun için kaçıncı saniye dedik? 1, 2, 3, 4. saniye. 4 saniye bunu da ilerlet. Yani şu anda biz aslında 4. saniyedeki Duruma bakmış gibi oluyoruz. 4 saniye ilerlet. Şunu aldın, 4 saniye götür. 1, 2, 3, 4. Bakın nereye gelmiş oluyor? 4. saniyede buraya gelmiş oluyor. Baş aşağı olduğu için tekrar ters döndü. Ne oldu? Baş aşağı olan baş yukarı oldu. Yani böyle gelmiş oldu. Şimdi bunlar nerede karşılaşırlar? 4. saniye demiştik. Burası 5. 5. saniye, 5. saniyeden olacak? Buraya gelmiş olacak. Bu nereye gelmiş olacak? Buraya gelmiş olacak. Ondan sonra bir saniye daha bakın ilerlettiğiniz zaman kırmızıya geçiyorum. Bunu bu şekliyle ilerlettiğiniz zaman şöyle geldi. Bunu da ilerlettiğiniz zaman ne oldu? Böyle gelmiş oldu. Yani şu aralıkta, bu aralıkta neye denk gelmiş oluyor bizim için? NP aralığına denk gelmiş oluyor. NP aralığında bunlar ne yapıyor? Birbirlerini sönümlemiş oluyorlar. Yani cevabımız da bu soru için ne oluyor? NP olmuş oluyor. Şöyle de yazmış olalım. NP aralığında birbirlerini sönümlemiş oluyorlar. Bu teknoloji çağında arkadaşlar bir şeylerin çok hızlı akıyor olması bizim derinleşmemizi engelliyor aslında. Onun için bazı şeylerin üzerinde durup düşünmüyoruz. Yani düşünmeyi biraz erteliyoruz gibi geliyor bana. Onun için videonun sonlarında sizlerle bazı böyle özlü cümleler paylaşacağım. Ve bu cümleler üzerinde belki bir nebze de olsun düşünmemizi beraber sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider.